İkinci El Plaza'dan, Kamertube'dan hepinize merhaba. Ben Fırat Kazancı, satış danışmanınız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar videonun başında. Arkadaşlar yeni bir seri başlatacağız demiştik. Bir önceki videomuzda da içinde küçük bir anonsunu geçmiştik. Bundan sonraki süreçte kanalımızda birçok aracın Euro N C A P testlerini yorumlayacağız ve ayrıca geyik testi dediğimiz moose testleri de yorumlayacağız. Hem manevralarını varsa, yani bu çalışmalar yapılmışsa inceleyeceğiz. Hem de N C A P çarpışma testi puanlarına bakacağız. Hangi araç ne kadar güvenli, hangi aracın zaafları neler, bunları hep beraber videolarımızda keyifle yorumlayacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzdaki konuk aracımız yeni kasasıyla, yeni kasasıyla bizi heyecanlandıran, yolunu gözlediğimiz Honda Jazz modeli. Jazz'ın Euro N C A P testleri tamamlandı ve bilgiler paylaşıldı. Gayet güzel puanlar aldılar. beş yıldız aldı Jazz. Tekrar bizi gururlandırdı. İsterseniz arkadaşlar bu N C A P'in detaylarına geçelim. Bakalım ne yapmış, nerelerinde zafiyet varmış, nereleri çok iyiymiş. Hep beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle Euro N C A P'in sayfasından hemen test sonuçlarına erişelim. Jazz'ın sayfasını açtık. Şu an ekrana vermiştir muhtemelen yönetmenim. Sizin de görüyor olmanız lazım. Arkadaşlar Honda Jazz iki bin yirmi yeni kasası N C A P değerlendirmelerinden beş yıldız aldı. Detaylarına bakmış olursak yetişkin yolcu puanımız seksen yedi, çocuk yolcu yüzde seksen üç, zarar görebilecek yol kullanıcılarında yüzde seksen. Bu da çok güvenli bir rakam arkadaşlar. Bizim ihmal ettiğimiz ve birçok aracın düşük puan almasına neden olan bir konu ama yüzde seksen var, çok şaşırtmıştı beni. Ve güvenlik yardımcılarından yüzde yetmiş altı almış yeni kasa Jazz'ımız. Bunların ortalaması gayet iyi. Segment ortalamalarında, yani B segmentte genelde doksan beşlere kadar çıkıyor. Görüyoruz. Böyle doksan beş alan aracımız da var. Bunu da inceleyeceğiz. Ama bu genel puanlamaya baktığımızda gayet yüksek almış ve bütün baremlerde yüksek almış. Bu da zaten beş yıldızı getirmiş. Jazz güvenliğiyle gümbür gümbür geliyor anladığımız kadarıyla arkadaşlar. İsterseniz detaylarına bakalım. Nerelerinde handikaplar varmış veya nerelerinden puan kesilmiş. Çok iyi olduğu noktalar neler, beraber bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ekrana P D F detaylarını getirdim Jazz'ın. Gördüğümüz gibi birçok alanda aslında yani yeşil ve sarıyı görüyoruz. Bu e, testin gayet başarılı olduğu anlamına geliyor. Şöyle kırmızı ya da zayıf noktalar veya marjinal noktalar ne kadar fazlalaşırsa o kadar aslında puanımız düşecek demek. Evet, bu yeşil ve sarı renklerin bolca görülüyor olması beş yıldızı da getirmiş Jazz'a. Bu incelediğimiz kısımlarda arkadaşlar sarı kısımlar darbe alan kısımlar, hasar alan kısımlar. Şurada görüyorsunuz ön yolcuda bir sarılık var. Direksiyondan kaynaklı bu göğüs kafesinde genelde birçok araçta koyu renkleri görüyoruz arkadaşlar. Direksiyon simidinin göğüs kafesine verdiği zararı simgeliyor. Bununla ilgili birçok çalışma yapılsa da hala tamamıyla çözülebilmiş bir konu değil arkadaşlar. Ayaklarımız gayet güvenli. Arka yolcular için yandan çarpmada baş güvenliği sağlanmış. Bunu başka videolarda veya başka incelemelerde göreceğiz arkadaşlar. Bu baş bölgesinin yandaki kapıya, yani tam ters taraftaki kapıya çarparak boyun zedelenmesi gördüğümüz araçlarda olacak sonraki videolarımızda. Ama Jazz'da durum gayet iyi. Yeni bir teknoloji var. Bunu videoda göstereceğim arkadaşlar size. İki koltuk arasında hava yastığı açmaya başladı artık araçlar. Güzel bir yenilik. Honda Jazz'da da uygulanmış. Artık iki koltuk arasına da hava yastığı koyulmaya başlandı.
Bazı üreticilerin araçlarında görmüştük. Jazz da bunu yanında getirmiş. Güvenliğe ne kadar önem verdiğini buradan görüyoruz Jazz'da. Ee, bakın burada gözüktüğü üzere baş zedelenmesi alınmamış. Yandan çarpışmalarda iki koltuk arasındaki hava yastığı açılarak bu boyun ve baş zedelenmelerini, bu travmaları engellemiş. Bu da güzel bir donanım. Güvenliğe önem veren bir kişinin mutlaka önem vereceği bir detay olmuş. Boyun zedelenmelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Yeşil, hızlı geçiyorum çünkü çok konuşacak bir şey yok. Gayet iyi puanlar almış. Atlayalım aşağıya doğru başka detaylardan. Çocuk güvenliğinden bahsedelim. Çocuk koltuğunda sadece çarpışmanın olduğu tarafta mankenin başında bir zedelenme görüyoruz ama sarı ciddi bir yaralanma söz konusu değil. Gayet iyi bir skor. Daha kötülerini şimdi birazdan göstereceğim size. Onu da hatırlamıştım. Yani bütün testler mi böyle yeşil sarı oluyor diyeceksiniz. Hayır. Onu da göstereceğim. Aşağıya doğru hızlıca geçiyorum. Çünkü anlatacak güvenlikle ilgili çok bir şey yok. Gayet iyi puanlar almış. Çok başarılı sonuçları var. Elektronik güvenlik yardımcıları çok başarılı. Burada da onların grafiklerini inceleyebilirsiniz. N C A P'in sitesinde yüklü arkadaşlar datalar. Ben size kötüye de bir örnek vereyim. Daha sonrasında geyik testimize geçeceğiz arkadaşlar. Hemen markayı, modeli vermiyorum. Hani şu an konumuz o araç değil. O aracı ayrıca inceleriz. Merak ederseniz yorumlara yazın. Çok ilgi görürse, aslında çok iste-, istemiyoruz başka marka bir araç olduğu için video çekmeyi ama çok yorum alırsak bunu da açıklayacağım size hangi araç olduğunu arkadaşlar. Bu Jazz'ın P D F datasında, yani detaylı bilgilerinde gördüğü, hatırlarsanız şu kısımlar sürekli yeşil ve sarı renklerdeydi. Ancak bu araçta gördüğünüz üzere koyu renkler hakim, yaralanmalar ve travmalar çok fazla. Cansız mankenlerin canı çıkmış arkadaşlar. <laughs> Arka koltukta görüyorsunuz iki koltukta da yeşildi Jazz'da. Bu araçta kırığa gidebilecek, boyun kırığına gidebilecek bir boyun zedelenmesi görüyoruz. Ön koltukta, arka koltukta ise yine marjinal almış. Gayet tehlikeli sonuçlar bunlar bu araç için. İnelim aşağıya arkadaşlar. Yine başka kırmızılardan söyleyeceğim. Jazz'ın, videoyu geride sarabilirsiniz. Jazz'ın çocuk güvenliğindeki yeşil noktalarını hatırlayın. Baştaki sarıyı hatırlayın. Ben sadece başta bir hafif yaralanma var diyordum. Bu videoda ise görüyorsunuz arkadaşlar, yan çarpışmada çok ciddi zararlar almışlar. Çocuk mankenler. Mesela yeşildi Jazz'da görüyorsunuz bu araçta neredeyse bütün koltuklarda koyu renklere hakim, ya zedelenmeler çok fazla. Bu aracı çok incelemeyelim şimdi ama örnek, kötü örnek olarak size gösterdim. İsterseniz bir de arkadaşlar hemen e, çarpışma görüntüleri üzerinden ilerleyelim. Ve burada da e, kritik gördüğümüz şeyleri veya nereye bakmanız gerektiği konusunda basit bilgiler vereyim size. Videomuz hazır. Neye dikkat edeceğiz? Ekrandan basitçe göstereyim. Arkadaşlar birçok videomda söylemiştim. E, güvenlik kafesi dediğimiz bizim halk arasında veya sektördeki arkadaşların çok fazla kullandığı bir terimdir.
Şu kısım, yani ön ve arka direklerin arasında kalan şaseler ön ve arka şase tarafından korulan, yan direk tarafından yine yan darbelere karşı korulan yaşam alanımızın bozulmamasına bakacağız arkadaşlar. Eğer ki bu kısımlarda oluşabilecek bir deformasyon çok fazla şekildeyse ya da bunların hasarı göze, gözle bile çok fazla ayırt edilebiliyorsa orada sıkıntı var anlamına geliyor. Çarpışma testlerinde ise daha bilimsel inceleniyor bunlar. Yani bükülmeleri, korumaları veya içerideki yolculara verdiği zararlar inceleniyor ama bizim gövde sertliği, karoser sertliği konusunda da fikir edinmemizi sağlayabiliyor sadece videolardan. İlk görüntümüz önden tüm yüzeylerin deforme olabilen bir yüzeye çarpışması. Testler altmış beş kilometre ile yapılıyor. altmış beş kilometre deforme olabilen bir yüzeye çarpışması halinde bile araçların aldığı zararı arkadaşlar gözünüzde görün. Sürati ve hız kurallarına uyalım. Süratin ne kadar tehlikeli boyutlara ulaşabileceğini de bu videoda görüyorsunuz. Başlayalım arkadaşlar oynatmaya. Artık darbe bitti, sönümlendi ve araç geriye doğru açılmaya başladı. Burada durdurdum. Özellikle yaşam alanımızdaki A ve C sütunları arasındaki B direğimiz burada gözüküyor. Bu aradaki bütünlüğü görüyorsunuz. Kapılarda herhangi bir kasma bile meydana gelmedi neredeyse. Sadece ön kısımda bir deformasyonumuz var. Plazamıza gelen misafirlerimizin beni en çok zorlayan, onlara anlattığım, yani zorlayan derken teknik olarak değil de anlatmakta zorlandığım bir konu var. Konu şu. En çok bu ön tarafların, araçların ön kısımlarının neden, şuradan göstereyim size ekrandan, neden bu kadar çok dağıldığını söylüyorlar. Hatta şunu düşünüyorlar, buradaki bakış açısındaki benim takıldığım nokta bu. Buradaki dağılmanın kalitesizliğe işaret olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Tamamen yanlış bir bilgi, yanlış bir bakış açısı. Bununla ilgili birçok makale yazılmış, bilimsel çalışmalar var. Ve daha sonrasında zaten bu hale getirilmeye başlanıyor. İlk bu N C A P benzeri çarpışma testleri, güvenlik önlemleri yapıldığında bu ön kısımların dağılmaması, bütünlüğünün korunması üzerine çalışıyordu firmalar. Ama görüldü ki burada çarpışma sırasında ortaya çıkacak enerji içerideki insanlara kadar iletilebiliyor ve göğüs kırıkları, kafa kırıkları, kemik kırıkları, yani siz darbe almasanız bile veya emniyet kemeriniz bağlıysa daha şiddetli ölümlü sonuçlara neden olabiliyor diye değerlendirilmiş. Sonrasında ise bu ön kısımlar tasarlanırken belirli sertliklerde bazı materyaller kullanılmaya başlanmış. Amaç şu, bu kısım çarpışma anında katlansın, oradaki çarpışma sırasında ortaya çıkacak enerjiyi yok etsin ki bizim yaşam alanımıza ulaşacak enerji miktarı az olsun ve bu kısmın bütünlüğü korunabilsin. Güncel araçların neredeyse on on beş yıldır üretilen araçların tamamı bu felsefeyle üretiliyor arkadaşlar. O yüzden bizim amacımız, birinci amacımız çarpışma sırasında oluşacak enerjiyi bu kısımda yok etmek arkadaşlar. Eğer buraya kadar ulaşmışsa bilin ki orada tehlike var diye bu ek bilgiyi ekleyeyim. Evet arkadaşlar, daha zor bir kısma geçtik için Jazz için. Jazz'ı daha çok zorlayacak bir çarpışma simülasyonu.
Biraz önceki kazada deforme olabilen tam yüzeyle aracın önü de deforme olabiliyor. Bunları bütün şekilde temas edecek şekilde çarpıştık. Yani buradaki çarpışma kuvveti iki yüzeye de eşit dağılıyordu. Ama şu an gördüğünüz çarpışmada yan çarpıştıracağız. Kazanın bütün kuvveti, yani o çarpışma enerjisinin tüm kuvveti aracın bir köşesine binecek. Bu da e, aracı çok zorlayacak bir çarpışma simülasyonu aslında. Burada ezilmenin daha derinlere ulaşmasını bekliyoruz. Bakalım Jazz'da ne olmuş arkadaşlar. Gayet iyi sonuç almış da yine izleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size az önce ellerimle anlatmaya çalıştığım konuyu, çarpışma yüzeyi deforme olabilir. Araç da yine deforme olabilen bir yüzey ve ama arkadaşlar gördüğünüz üzere deforme olabilen yüzeyle araç yarım şekilde çarpıştırılıyor. Burada bütün çarpışma kuvveti aracın belli bir noktasından araca iletiliyor. Dolayısıyla daha fazla ileriye doğru gidecek bir ezilme görmemiz lazım. Ama gördüğümüz üzere buradaki A sütunu bütünlüğünü korumuş arkadaşlar. Bunun devamına bakalım ne oluyor bitiyor diye. Üst görüntüden daha net anlaşılıyor. Artık yine çarpışma bitti. Araçlar e, geri doğru açılmaya başladı. Bundan sonra bir ezilme söz konusu olmayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A sütunumuz tamamen bütünlüğünü koruyor. Yine yaşam alanımızda, hatta kapılarımız bile yerinde hala, bir kasma söz konusu değil. Şurada direkte bir deformasyon görüyoruz üst direkte. Normal yine gücün belli bir nebze arkaya doğru iletildiğini, şasenin tümüne yayıldığını görüyoruz. Bu gayet kemikli bir araç olarak gelecek Jazz, bunu gösteriyor bize arkadaşlar. Devamına bakalım. Arkadaşlar burada ise e, yani düz duvara çarptık deniz ya, işte düz duvara çarpma simüle ediliyor. E, ama yine tam yüzeyle. En tehlikelilerinden birisi de bu arkadaşlar. Bunun bir tehlikelisi daha var. Köşeden düz duvara çarpma. Yalnız bunu N C A P yapmıyor bu testi. Bunu Amerikan Test Değerlendirme Kuruluşu var. Eğer Honda Jazz'ın bununla ilgili test verisi de gelirse, videosu yayınlanırsa mutlaka ekleyeceğiz arkadaşlar yeni bir video olarak. Orada çünkü çok dayanabilen araç yok. Genelde birçok üretici, aklınıza gelebilecek premium markalar dahil birçok üretici bu köşeden sabit, deforme olmayan cisme çarpışma testlerinde small overlap testi diyoruz biz buna. Burada genelde başarısız sonuçlar alıyorlar ya da marjinal işte sonuçlar alıyorlar. Az, çok az sayıda ise iyi puan alan araç var. Ama bugünkü videomuzda bu yok. Bu ek bilgiden sonra görüntümüzü incelemeye devam edelim. Düz duvara çarpışma sonucunda bile arkadaşlar görüyorsunuz ki Jazz'da yaşam alanı e, korunmuş. Jazz beni güvenliğiyle gerçekten şaşırttı arkadaşlar. Daha heyecanıma heyecan kattı diyebilirim. Aracı gerçekten geldiğinde test sürüşü yapmak isteyenlerin başında ilk ben geleceğim herhalde.
Arkadaşlar videonun devamında hava yastıklarının açılmasını görüyoruz. Gayet yerinde. Burada neye bakılıyor? Ee, şöyle birazcık geri alayım size. Burada neye bakıyorlar? Hava yastığı e, la manken doğru noktada buluşmuş mu ve yani baş hava yastığına temas ediyor mu? Ön çarpışmalarda genelde bir sorun yok çünkü e, hareket öne doğru oluyor. Bir de bu kadar büyük bir hava yastığını zaten genelde tutturacaktır. E, Jazz'ı tebrik ediyorum. Jazz kadar hava yastığı koymuş içine. Gerçekten güzel bir güvenlik donanımı. <clears throat> Devamını inceleyelim. Başın kaydığı bir nokta var mı ona bakarız. Evet, arka koltukları görüyoruz arkadaşlar. Arka koltuktaki emniyet kemerinin önemi yine tam yüzeye çarpma. Arkadaşlar yandan darbemizi aldı Jazz. Burada bir yenilik var. Ondan bahsedeceğim size. Az önce bahsetmiştim. Bunu aslında video olarak göreceğiz şimdi. Ne kadar ee, kıymetli bir donanım olduğunu bu iki koltuk hava arasındaki hava yastığının arkadaşlar. Bunun ağır çekimi vardı. Ben izlemiştim. Size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, tam burada. Evet, tam burası arkadaşlar. Bakın. Birazcık daha geri alacağım. Bakın başlar birbirine doğru hareket ediyor ama tam o sırada Jazz'ın harika hava yastığı, Jazz'ın demeyeyim, bu harika hava yastığı diyeyim, açılarak iki yolcunun başlarının birbirine çarpmasını ve oluşabilecek kırıkları, boyun zedelenmelerini ve ölümlerin önüne geçiyor. Çok güzel bir donanım. Ben bu donanıma bayıldım. Bundan sonra, şimdi yeni bir araç aldım biliyorsunuz. Bundan sonraki alacağım araçta muhtemelen üç dört yıl sonra olacak. Bu donanımı mutlaka tercih edeceğim arkadaşlar. Çok gerçekten güzel bir donanım. Devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, ne kadar önemli bakın. İki başın birbirine doğru yaptığı hareket, aracın yandan darbede aldığı bu yaşam alanındaki deformasyonu görüyorsunuz. Eğer biraz daha zayıf bir araç olsa belki daha çok katlanacak ve daha farklı bir görüntü alacaktık ama testlerden başarıyla geçmiş Jazz. Evet, yine en sert darbelerden birisi direğe yandan, yani deforme olmayan bir yüzeye yan çarpışma. Yani hani aracın kontrolünü kaybettiniz, refüjdeki ağaca yandan çarptınız. Bu simüle ediliyor burada. En çok, yani belli yüzdeler var. En çok yaşanan kazalardan birisi arkadaşlar. Burada Jazz'ın yine yan darbede ne kadar koruduğunu görüyoruz. Koltuk tasarımı ile alakalı bir test. Burada dikkat edeceğimiz boyun zedelenmesi, yani koltuk başlıklarımız en büyük güvenlik donanımlarından birisi ve en eskilerinden birisi. Boynumuzdaki zedelenmeyi koruyor mu? Gördüğünüz üzere gayet koltuk testi de başarılı arkadaşlar. Jazz'ın çarpışma testlerini burada bırakıyorum. Video YouTube'da zaten yüklü arkadaşlar. Detaylarını merak ederseniz kendiniz de izleyebilirsiniz. Bizim hobi amaçlı çok fazla izlediğimiz videolardır bu çarpışma testleri. Vay ne olmuş, vay ne olmuş filan. Bazen çok şaşırıyoruz. Evet arkadaşlar, en keyifli kısımlardan birine geldik videomuzdaki geyik testi, moose test İngilizcesi. Ne amaçlanıyor? Sürüş sırasında önümüze bir nesne çıktığında vereceğimiz ani direksiyon tepkisi simüle edilmeye çalışılıyor. Bu yapılırken de biz neye bakıyoruz? Araçlar Verdiği tepkilerden fikir edinmeye çalışıyoruz. Ancak burada yine kritik nokta şu: bu testler genelde altmış beşten başlatılıyor ve seksenlere kadar yapılıyor. Bunların üzerindeki süratlerde bu manevralar araç ne olursa olsun gerçekten çok tehlikeli hal alıyor. O yüzden mutlaka yine hız sınırlarına uyalım arkadaşlar. Ben bu videoları izlerken hep aklıma şu geliyor. Ya adamın seksende yaptığı manevrada aracın aldığı hale bak. Biz seksenle yani gün içinde ne kadar gidiyoruz falan diye hep aklıma gelir. O yüzden genelde gaz pedalından ayağımı çekmeme sebep olur. Bu videoları izledikten sonraki günlerde videoların faydası diyelim artık arkadaşlar. Hemen geçelim. Yeni kasa Jazz'ımız. Arkadaşlar ek bir bilgi ekleyeceğim. Resmi bir site değil. Yani zaten bu testi yapan resmi bir site yok. Bunu en, e, güvenlik testlerinde N C A P vesaire yapıyor ama bu şekilde yapmıyor. Aracın E S P'sini, A B S'sini bunları ayrıca test ediyor. Bu güvenlik testleri kısmında var. Az önce izlediğimiz videonun son kısmı bunlara ayrılmıştı zaten. Elektronik güvenlik sistemlerini. Orada yapılıyor ama biz burada e, bu işi daha basitleştirilmiş görüyoruz. Ama mesela K M yetmiş yedi nokta com var. Bu işin sektördeki öncülerinden oldu. Yakında zaten muhtemelen sosyal sorumluluk projesi gibi bir şey olacaktır. O da artık bir resmiyet kazanacaktır. Çünkü birçok üretici araçlarını bu siteye yollamaya başladı artık bu teste sokulsun diye bir otorite haline gelmeye başladı. Biz de onların e, videolarını inceleyelim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Jazz birinci havuza girdi. Videonun devamında ikinci manevrasını yapıyor. Nelere dikkat edeceğimizi birazdan anlatacağım size. İlk görüntüsünü tamamlasın. Bu arada arkadaşlar bu şey test e, gayet başarılı. Ancak yine başarısız bir test ekleriz küçük bir yerden bir araçla ilgili size. Nelere dikkat edeceğiz? Hemen ekranı anlatacağım kısmı alıyorum. Arkadaşlar bu ilk, ilk yani manevrayı yaptıktan sonra ikinci havuzun içindeyken genelde birçok testte arka tekerin yerden kesildiğini, hatta aracın iki teker üzerine kalktığını, hatta takla attığını göreceksiniz. Çünkü artık burada aracı üzerindeki kuvvetler maksimuma çıkmış oluyor. Yani sol manevradan sonra sağ keskin bir manevra yaptığınızda araç bunları absorbe edemeyecek duruma geliyor. Burada onu izliyoruz. Burada Jazz'ın yolda durması gayet güzel. Dikkat ediyoruz. Teker yerden bağlantısını kesmemiş. Yalnız burada sürat düşük olabilir. Bu videonun devamında yüksek süratlerde de yani seksene kadar zorluyorlar hatırladığım kadarıyla. Yine aynı şekilde gayet stabil bir sürüş sağlıyor ama sonraki süratleri zaten dediğim gibi bu kuvvetlerin artacağını düşünürsek aynı tepkileri vermeyecektir araç. O yüzden yine hız, sıra, hız sınırlarına uyalım ve aracın fiziksel kapasitesinin üstüne çıkmayalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar arka tekerden sonra aracın ne kadar esnediğine dikkat etmemiz lazım. Aracımız ağırlık merkezi yukarıda bir araç. Biliyorsunuz Jazz daha yüksek tavanlı diğer B segment S U V'lara göre. Bu da ağırlık merkezinin aracın üstlerine doğru çıktığını bize anlatıyor. Burada da bunun yüzünden de aracın sola doğru biraz daha fazla esnediğini görüyoruz. Burada bakın dikkat edeceğiniz şu. Aracın şurada amortisör ve helezon yayları var biliyorsunuz. Bunun bir hareket mesafesi var. Yukarıda ve aşağıda bir limitleri var. Burada neredeyse ona ulaşmış arkadaşlar. Yani bu test altmış ile yetmiş ile seksen ile değil de yüz on ile yapılsaydı muhtemelen araç takla atacaktı.
Biz bu esnemenin minimum olmasını isteriz ama bildiğimiz üzere Jazz normal paketlerle, yani binek versiyonlar, spor paketler dışında onlardan bahsetmiyorum. Normal şartlarda konfor üzerine odaklanmış bir araç. Yani neredeyse bir M P V diyebiliriz, B sınıfı. B hatchback ama yaşam alanı ve konfor oda-, konusuna odaklanılmış bir araç. O yüzden bu esneme makul sayılabilir ki zaten yol tutuşunda da herhangi bir sorun yaşatmamış düşük süratlerde arkadaşlar. Videonun devamında birçok kez deneme yapılacak arkadaşlar. E S P'nin devrede olduğundan bahsediyor. Biraz altmış yedi kilometreymiş ama biz bunu arttıralım. Daha sonrasında çünkü daha yüksek kilometrelerle de bu test yapılacak. Evet, yetmiş üçte olan videoyu izleyelim. Gayet iyi arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bu birinci, ikinci ve üçüncü havuzlardaki manevralar gayet stabil. Bakın artık sürat arttıkça tekerin yere temas etmesi burada azalıyor. Dediğim gibi bu testi doksanla yapsaydınız muhtemelen bu teker yerden temasını kesecekti. Belki de iki teker üstüne kalkacaktı. Belki de takla atacaktı. Bilemiyoruz. Belli bir limiti var araçların ve gördüğümüz gibi soldaki süspansiyon sistemi de gayet limitlerine ulaşmış durumda. Artık en alt seviyelere ulaşmış. Bundan sonraki zorlamalarda veya gelecek fazla kuvvetlerde muhtemelen karşılayamayacak ve aracı devirecek arkadaşlar ama test çok başarılı. Ben size kötü bir örnek göstereceğim. O zaman anlarsınız. Daha iyi canlandırırsınız aklınızda Jazz'ın ne kadar başarılı olduğunu. Bu şekilde de emin olmuş olursunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar Honda Fit diyor. Fit Asya pazarındaki hatta Jazz'ın bize aynı araç gelecek. Tasarım ve donanımlar aynı olacak. Belki ülkesel, ülkesel donanım değişiklikleri olabilir ama süspansiyon, sürüş dinamikleri değişmeyecektir aracın. Biz Fit olarak inceledik. Siz Jazz olarak kabul edin arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz biraz böyle nelere dikkat etme videosu gibi oldu ama bundan sonraki videolarda bu kötü örnekleri de göstermeyeceğim size. Çok fazla teknik detaya da girmeyeceğiz. Yani açıklama yapmak zorunda kalmayacağız. Çünkü artık gözleriniz alışmış olacak. Nerelere bakıyor olacağınızı biliyor olacaksınız. Şimdi kötü örnek dedim size. Özellikle satışta olmayan bir araç seçtim arkadaşlar. Çok iyi bir markanın satışta olmayan bir modeli. Video tarihi eski. Bu işlerin yeni çıktığı zamanlardan, bu işlere yeni önem verilmeye başladığı zamanlardan burada göreceğiniz görüntülerde Jazz'ı gözünüzün önüne getirin ya da videoyu geri çekip bir daha izleyin. Ne kadar gelişme sağlandığını ya da Jazz'ın bugün ne kadar iyi bir araç olarak geleceğini anlayın arkadaşlar. Hemen başlatayım. Evet arkadaşlar, ikinci havuzdan üçüncü havuza gidemedi. Şu an yolun dışında takla atma riskiyle karşı karşıya araç. Devam ettiriyorum. Neyse ki atmıyor. Burada ufak bir zararımız var. Ön lastiğimiz artık yok. Bunlar basit şeyler arkadaşlar. Devam edelim. Bunun artık test pilotunun psikolojisini düşünün arkadaşlar. Siz adam az daha takla atıyordu. Muhtemelen burada onu sakinleştirmeye çalışıyorlar. Genelde bu görüntüler paylaşılmıyor bu testlerde ama devamını izleyelim. Slalom testimiz arkadaşlar. Yine sizi çok şaşırtacak. Jazz'ın da görüntüsü var. O videoda devamında izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, size söylediğim konu. İki teker üstüne kalkma demiştim. Araç artık kontrolü kaybetti.
Bu saatten sonra eğer böyle bir test pilotu değilseniz, bu kadar iyi sürüş hakimiyetiniz yoksa bu sahneden sonra yüzde doksan dokuz nokta dokuz tavanı boyalı bir aracınız oldu arkadaşlar. O yüzden kaskoyu da mutlaka ihmal etmeyin. Devam edelim. Arkadaşlar görüyorsunuz yine bu aracın bir avantajı daha var arkadaşlar. Yani şimdi biraz ağırlık merkezi yukarıda demiştim. Bu e, üretimde olmayan araçta da ağırlık merkezi yukarıda. Aslında ağırlık merkezinin yukarıda olması araçların sürüş dinamiklerinde sportiflik olarak dezavantaj demek. Çünkü yukarıya ne kadar yukarıya alırsanız savrulmalar o kadar artacaktır. Bu hem eski bir araç hem de artık satışta olmadığı için çektim. Jazz'ın ağırlık merkezi yukarıda olmasına rağmen ne kadar başarılı olduğunu biraz önceki videolarda anlattım size. Videoların uzun halleri var. Ben çok canınızı sıkmamak için, vaktinizi almamak için izlettirmedim ama devamını da izleyebilirsiniz. Zaten testlerin sonucunda da başarılı olduklarını görüyorsunuz. Testi yapanlar da aynı görüşlerini paylaşmışlar diyerek bugünkü videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar anlatmayı, anlatmayı unuttuğum bir konu var ise, aklınıza takılan bir konu var ise mutlaka yorumlarda belirtin, cevaplamaya çalışalım. Daha sonraki videolarımızda değerlendirmemizi istediğiniz bir araç varsa mutlaka yorumlara ekleyin arkadaşlar. Seve seve paylaşırız. Biz de merak ediyoruz sizin gibi. Belki benim daha önce izlemediğim bir videodur, bir araçtır. Hep beraber izleriz, yorumlarız. Ayrıca Instagram üzerinden dolaşabilirsiniz arkadaşlar bana. Fırat Kazancı Official adresinden birçok soruyu cevaplıyorum. Benzer konularda sorularınız olursa seve seve cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Diyerek videomu kapıyorum. Hepinize sağlıklı, koronasız, mutlu bir hafta diliyorum arkadaşlar.